Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Kazım arkadaşlar. Minecraft diyorum. PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Videomuzu beğenip alt taraftan kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sefer izleyicilerimi aldım. İki kişi. Lobide istek attım direkt. İki kişiye geldiler. Sizler de beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bak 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 bak. Ağır silah modu girdik. Kardeşim şöyle bir seni bir kenara alamadık. Şimdi alacağız. Bom. Dur. Bom, anladım mı? Arkadaşlar bu ağır silah modunun böyle bir dezavantajı var. Çünkü direkt ölebiliyorsunuz yani. Bir bombaya bakıyor işiniz. O yüzden yani çok riskli bir oyuna girdim şu anda. Şu RPG'yi alalım. Abi dur, RPG'yi ver. RPG'yi, kafam karıştı anasını satayım. Lag mı var ne var anlamadım ki, hiçbir şey anlamadım. Çantada yer yok diyor. Ulan dur, çanta. Çanta yok mu? Çanta hiçbir yerde yok mu? Tamam, ver bunu. Kiti de ver. RPG'yi de mermileri de ver kardeşim, güzel. Bizim elemanlar nerede? Hiçbiri ölmesin aman ha. Bunu da ver. Aman dikkatli oynayalım. Vallahi işimiz bir bombaya bakar direkt indirirler bize. Bir dakika. Gördünüz mü? Ben mi attım bombayı? Aynen ben atmışım. Mal gibi attım bombayı. Nasıl attıysam. Kit basalım abi. Nasıl kit? Allah'ım yarabbim ya. Kendi kendime bomba attım. Çatıya çıkmamız lazım. Ya da boş ver, dur biz helikopteri alalım gidelim bence buradan. Dur bakalım. Aman dikkat, aman dikkat. Helikopter almışlar ya. Tamam. Nereye gitsek abi? Sandık. Sandık düştü bir tane. Adam. Bak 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 bak. GG. Ölmedi ama bayıldı. Tamam, şimdi öldü. Bakalım burada neler var. Gidip bir alalım onda ne var ne yok. Bizim arkadaşların ikisi de ölmüş. Bir kişi var sadece. İkisi de ölmüş. Nasıl öldüyseler artık. Helal olsun. İsimleri neydi arkadaşların? Akula Pro Berat. Akula Pro ve Berat. Bu videoyu izliyorsunuz kardeşim. Yani ben size ne diyeyim? Direkt öldüğünüz anasını satayım. <laughs> Size güvenmiştim. Neyse. Neredeyiz abi şu an? Sandığa doğru yavaştan koş koş. Şimdi millet direkt oraya doğru gidecek zaten.
Helikopteri alsaydık iyiydi de işte bırakmadılar bize. Kaç metre kaldı bakalım. 450 metre falan var. Ama adamın işi bir rokete bakıyor ya, bu çok iyi oldu ya valla. Bir roketli indiriyorsun adamları. Bu arada minigun çok ağır silah. Bayağı ağır hem de. Kite dur, daha var sandığa. Ve araç bulursak çok iyi olur. Şuradan beri gideceğim. Döneceğim çünkü dağın arkasından beri, dağın arkasına doğru gideceğim. Araba falan şu düz yolda vardır ama ana yolda vardır büyük ihtimal. Dön kardeşim. Var mı araba? Hiçbir kullanılmıyor. Aha, ses geliyor abi. Sandığın oralardan ses geliyor. Çık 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 koş. Aman dikkatli olun da vallahi işimiz bir şeye bakıyor dediğim gibi rokete. Ya düşme. Dur. Adamlar gitmiş sandığa zaten. Bu arada sandık açılmış abi. Biz gene kaldık geride. Neyse o sandığı alanları indiririz biz de. Bir güzel. Koş bak. Aha şurada. Aha helikopter almış adam. Dikkatli oynayalım dur. Of. GG. Nasıl da öldü lan öyle. El bombası. Ha bir de el bombasıyla öldürdüm doğru. İyi güzel atmışım el bombasını. Şunu ver ya, bu daha iyi. Takip ediyor hem. Tamam abi çok güzel. Bakalım aşağıda adam var mı? Kimse yok. Şurada araba var, onu gider alırız. Oradan beri. Aha dur. Bom. Anladın mı kardeşim? Öyle arkadan beri bana sıkmayacaksın. Sen botsun büyük ihtimalle. Şöyle seni lobiye alalım. Bunda ne varmış? M416 var. Çantada yer yok.
Tamam, M416'yı aldım. O daha iyi ya çünkü. Kitimiz var mı bu arada? Bir tane kit kullanalım. Alana doğru girelim mi? Girmeyelim mi? Alanın dibinde. Aha, adam var. Şurada bir hareketlenme var da. Yokmuş. Orada bir hareketlenme vardı sanki. Tamam, alana doğru girelim yavaştan arkadaşlar. Neredeyiz şu an? Aha. Bak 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 bak. Dur gitme. Oğlum sen nereye atıyor bu bombayı ya? Aha, şimdi oturacak bombaya. Pat, oturdu işte, bu kadar ya. Ya oğlum canım bitirdi, canımı bitirdi. Şu dağ başı canımı bitirdi benim. Şu dağ var ya, canımı bitirdi. Ya full roket de oynadık bu arada. Çünkü zaten herkes roket atıyor. Bir şey olmaz. Herkes roket atıyor abi. Oyunun amacı bu zaten. Ağır silah modu. Nerede bu eleman? Ölür şimdi zaten. Nerede acaba? Kaçtı mı lan dağın arka? Aha, burada. Okey. Senin de lobiye. Şimdi bunda da hiçbir şey yokmuş. Mis gibi. Bakalım şuralardan adam gelirse abi. Kimse yok ya. Tamam, girelim alana yavaştan. Zaten alanın içerisindeyiz. Aha, bir tane daha sandık düştü. Oraya gidelim. Koş koş koş. Bizim adam gitmiş oraya. Bizim adam gitmiş. Kaç metre var? 460 metre. Çüş. Kimse yok. Aa, sandık açıldı. Şimdi millet direkt oraya doluşur zaten. Onlardan önce dur, onlar gitsin oraya. Biz hepsini alırız. Roketle beraber tabii ki. Bizim izleyiciler acaba beni izliyor mu ya? Büyük ihtimal izliyorlardır. Şu Berat'la Akula Pro. Şimdi roketi alalım. Bizim adam nereye gitti oğlum? Öldüreyim lan bunu. Bu bizim bu arada şey değil. Neden onu? İzleyicim değil o. Bak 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 bak.
İçeri adam girdi arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Umarım görmüşsünüzdür. Şimdi o var ya, ses kasıyor. Hayvan gibi ses kasıyor. Çok güzel ses kasıyor şu anda. Atma atma dur. Atma. Atma dur. El bombam varsa senin için çok rahat bitiririm ben. Ama el bombam yok. Allah kahretsin. Allah kahretsin değil mi? <laughs> Ya. Öldür hadi öldür. Groza. Groza ile öldürdü adam beni. Adam ne ara aşağı indi? Tabi camdan aşağı indi. Kaç kill almışım? 6 leş almışım. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Öldük. Gene öldük. Hiçbir... Niye biz kaç günden beri maç kazanamıyoruz lan adam akıllı. Allah Allah.